Güzel olacak.
Merhaba, Hazal'ın Masal Kumbarası'na hoş geldiniz. Ee, bugün yanımda e, Sema Aleycan var konuğum olarak.
Merhaba.
Ee, sizlere Sessizliğin Hikayesi kitabını okuyacağız. Sessizliğin Hikayesi. Yazar Silvia Petrucci.
Bir akşam Mirko ile annesi otobüs durağında bekliyordu. Duraktaki herkes cep telefonuna bakıyor, hiç kimse etrafıyla ilgilenmiyordu. Onları izleyen Mirko, "Anne, ben çok sıkıldım," dedi.
Yaklaş Mirko, bak sana ne söyleyeceğim.
Diye fısıldadı annesi.
Akşamları şehir sakinliğe büründüğünde etrafına kulak ver meydana. Tatlı tatlı esen rüzgar sana hikayeleri anlatır. Bir şeylerle meşgulken bu anlatılanları duyamazsın. Oysa rüzgarın taşıdığı seslere kulak verirsen onlarla bir yolculuğa çıkabilir, dünyanın kalbindekilerden haberdar olabilirsin.
Ne gibi? Diye merakla sordu Mirko.
Mesela şu hızlı giden arabanın çıkardığı ses ne anlatıyor bize? İşten eve dönen, çocuklarını kucaklamak için sabırsızlanan bir babadan haber veriyor olabilir mi? Babaları bütün gün evden uzaktaymış. Biraz sonra çocuklarının yatacağını biliyormuş ve onlar uykuya dalmadan önce evine varmak, onlara iyi geceler demek istiyormuş. Şu yavaş giden araba, arabada ise en sevdiği şarkıyı dinleyen bir beyefendi varmış. Tüm gün çalışmış, ayaklarını sıkan ayakkabısını değiştirmiş ve rahatlamış. Şimdi eve dönüş yolculuğunun keyfini çıkarıyormuş.
Annesi bu kez de bir evi işaret etti.
Peki, şu pencereden gelen müzik seslerini duyabiliyor musun? Orada dokuz yaşında bir kız yaşıyormuş. Çok yorgun olduğu halde uyumadan önce biraz piyano çalmak istemiş. Yarı uykulu yarı uyanıkmış. Aklı notalarda kalmış.
Mirko dikkat kesildi. Bir havlama sesi geliyordu kulağına. Acaba köpek neden havlıyor? Bir şey mi gördü dersin? Diye sordu annesine.
Ağaçların arkasına gizli bir görev için saklanmış birini görmüştür belki. Kimsenin görmediği şeyleri köpekleri hissedebilir. Birini korumak için de havlayarak uyarır.
Diye cevapladı annesi. Mirko gülümsedi. Anneciğim, artık rüzgarı hissedebiliyorum. Rüzgar estikçe yaprakların hışırtılarını duyuyorum. Nasıl da sakin ve yumuşak. Belli ki yazın gelişini müjdeliyor. Ağaçların hazinelerle dolacağını söylüyor. Sonbahardaysa yaprakların hışırtısı daha sert ve hızlıdır, değil mi? Düşmeden önce selam verir yapraklar birbirine. Kış için yer açar biri diğerine.
Mirko bir anda ciddileşti. Anne, artık hiçbir şey duyamıyorum. Annesi Mirko'nun kulağına eğildi.
İşte bu en güzel ses, sessizlik. Tüm sesler sustuğunda sessizliğe kulak verirsen iç sesini duyar, hayallere dalarsın. Sessizlik hayallerin dostudur. Hayaller de mutluluğun dostu.
O sırada otobüs geldi. Herkes otobüse bindi. Onlardan başka herhangi bir ses duyan olmamıştı. Otobüs duraktan ayrılırken Mirko ve annesi ağacın yapraklarına, piyano çalan küçük kıza, onları uyaran köpeğe, ayakkabısını değiştiren beyefendiye, çocuklarını çoktan kucaklamış olan babaya gülümsediler. Çok mutlulardı. Sanki o akşam yepyeni arkadaşlarla tanışmışlardı.